Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane motor oyunu buldum arkadaşlar, yükledim. Biraz kastım. Şimdi bunu çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen arkadaşlar bak, makası nasıl atılır göstereyim. Hoppa. Ama böyle mal gibi çarpmayın. Arkadaşlar size aldığım motorları göstereyim. Bakın. Burası garaja basıyorum. İlk motor budur arkadaşlar. Sonra bu, budur, budur. Ben bunları aldım. Ben şu an bunları. Ben şimdi bunun gücünü yükselteyim. Bunu da yükselttim. Tamam, şimdi ben şimdi arkadaşlar 10.000 para biriktirip bu motoru alacağım. Değil mi? Bu daha güçlü öbüründen. Şimdi ben sonsuza basıyorum çünkü sonsuzda para daha iyi kasılıyor arkadaşlar. O yüzden sonsuza basacağım. Bakın arkadaşlar şimdi bu motorun normal gücü 142. Bakalım o güçlendirmeyi yaptık kaç oluyor? Bakalım kaç çıkacak. 140, 150. Aa, göremedik arkadaşlar ya. Maalesef çarptık. Bir daha oynayalım. Reklam çıktı arkadaşlar. Bu reklamlar çok sıkıntılı ya. Habere çıkıyorlar. Bakın arkadaşlar. Reklam çıkmasın. Değil mi? Evet, başladık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi. Hoppa arkadaşlar, bakın nasıl makas. Hoppa, bakın. Aa, arkadaşlar olmadı ya. Öf. Neyse bir daha yapalım. Arkadaşlar bu sefer geçeceğim lan. Hırs ettim. Ama öfkeyle kalkan zararla oturur. Ben öfkeyle kalkmayacağım. Zararla oturmayacağım. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Hadi bakayım, böyle bir geçelim. Oradan ben bir çapraz gideyim. Oradan ben bir çapraz gideyim. Araba solladınız mı arkadaşlar? Yani bayağı bir arabayı makas attınız mı solda? Yani işte anladınız siz. Solladığınızda para geliyor. Yani şu daha çok hızlanıyor. Sol üstteki. Ve oradan da size ona göre para veriyor. Benimki şu an 3000. Aa, çarptık ya. Olmadı. Bunun zamana karşı yarışması da var arkadaşlar. Hemen zamana karşı yarışalım bir de. Hemen ileriye basalım. Kariyer zamana karşı. Serbest açılmış. Zamana karşı yapacağız. Öyle. Şöyle olmaz. Şöyle gidemedik. Evet. Otobanda yapacağız. Şimdi arkadaşlar bir dakika içinde şey yapmamız lazım. Geçmemiz lazım burayı.
Yani 1 dakika 40 saniye içinde. İşte şimdi geçiyorum. Yüksek hızdayım arkadaşlar. 151 basıyormuş arkadaşlar bu arada. Bastım gaza şu an. Çok hızlı para birikiyor. Bak araba sağladı solladı. Daha fazla para veriyor. Hayır, geçemem oradan ya. Tekrar doğabiliyorsunuz arkadaşlar. Merak etmeyin. Doğduğunuz ben de anlamıyorum. Zamana karşı diyor ama nerede bitecek yani? Onu merak ediyorum. Mesela 50 saniye kaldı. Şöyle kornaya basınca da arabalar hareket ediyor arkadaşlar. Hatta oyun zorlaştırmak için oyunu. Bu oyunun yapımcısı zorlaştırmak için oyunu. Ne yapmış biliyor musunuz? Arabaları üstünüze geliyor. Bak mesela böyle. Bak düdüğü çalıyorum. Adam sola gitti. Hayır ya arkadaşlar. Oradan bir güzel geçseydim çok üzülürüm. Arkadaşlar son 10 saniye. Ve 10.000 yapmışız arkadaşlar. Bas gaza. Bas. Ah. Devam edemiyoruz arkadaşlar. Eğer
Anadolu Sigorta.com.tr veya Sigortam Cepte uygulamasına girip zorunlu deprem sigortanı kolayca yaptırabilirsin.
G olarak bir para bulursanız arkadaşlar daha iyi oluyor. Bir daha başladık. Şimdi bu sefer yarışı bitirmemiz lazım arkadaşlar. Hiç çarpmadan bitirirsek çok güzel olur. Yani hiç çarpmazsak daha fazla para verir. Bakın şu an yüksek hız var ya şu sol üstünün altındaki. O yüksek hızın bir altındaki orada işte korna var. Ona basınca bak arabalar üstünüze geliyor şimdi. Bak bak. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Önümü kesiyor. Bastım hoppa. Hayır. Arkadaşlar arabamız takla attı. Neyse devam, pes etmek yok. Şu anda 2000 kilometre gitmişim arkadaşlar. Sağ üstte 2 kilometre gittim. Gözüküyor. Şöyle arkadaşlar çok iyi solladım arabaları. Böyle. Arkadaşlar kuzenim Kerem'le PUBG Mobile'in vs attım. Devamını gelmek istiyorsanız o videoya toplam yani 5-6 beğeni gelsin yani. Hoppa arkadaşlar gördünüz mü?
Of arkadaşlar, şu an çok iyi gidiyoruz. Bir kere çarptı sadece. Hayır. Nazarım değdi ya. Şom ağzı dedim ben arkadaşlar ya. Bakın 4000 kilometre gitmiş arkadaşlar. Böyle arabalara yakından çarparsanız şöyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Devam etme tuşuna bedavaya bas.
Duolingo ile yeni bir dil.